Sizlerle beraber Tankin iyi oynuyoruz. Bir keresinde bir tank oyunu var ya 3 boylu. Onun 2 boylu versiyonunu oynayacağız arkadaşlar. Şimdi oyun baş geçelim. Arkadaşlar oyuna başladık da ben uçtum şimdi. Böyle gidersek şöyle olur. Böyle de vurabilirsin diyor. Yani çok mantıklı yani vurursak gideriz. Şöyle yapabilirsin diyor. Ben yaptım. Böyle bak düşman. Dur ben bunun bir taktiğini biliyorum. Böyle zıplıyorum böyle. Zaten bu baştakiler tek ölüyor. Arkadaşlar bu arada oyunu oynamak isteyenler oynayabilir. İsmini vermeyeceğim. Niye canım istedi. Evet oyuna bu arada geldik. Aa bak bir sürü rakip var. Takım oyunu da var. İlerleyince ama çıkacak. Çünkü ben önceden bunu oynamıştım. Oh onun vurdukları gelmedi ama. Hadi. Uf hayır ya. Evet bir tane daha kişi gitti. Ben de bir şuralara falan gideyim. Evet çok güzel bir şekilde puan. Havadayken hemen şöyle bir vuralım. Ama olamadı. Huba bir gitti. Son bir tane kaldı. O da geliyor. Tuzağa düştü. Yendim. Çok güzel bir şekilde. Yani yendim. Evet reklam. Klasik böyle. Anasını satayım. Yeter be. Reklamı da bir attım ya. Bu arada bu şeyler çok eğlenceli. Dövüşüyoruz filan. Vallahi en iyi şey. Tamam arkadaşlar bu arada geçtik. Evet seviyemiş 6 2 oldu. Evet şimdi buraya geliyor. Bunu arttırabilirsin şöyle diyor. Buraya gidelim bunu arttıralım. Buraya git buraya da at. Ben bunu da arttıracağım. Şuna body'ye yetiyor mu? Hayır yetmiyormuş. 40 puan lazımmış. Diğer lige gitmem için.
Oh. Böyle bir gideceğim şimdi. Bir tuzak düşeyim böyle aradan gide gide. Ama ya bu düşme olayını da hiç sevmedim ya ben. Of, şimdi buradan bir yapam. Oh, birini havadayken öldürdüm. Evet. Kırarken düş. Şimdi bir üstten bir yapalım. Evet, sayıyı yani çok güzel bir şekilde yendim. 39 bir kupa daha verse geçeceğiz ligi. Ve artık orada takım mücadelesi verebileceğiz şimdi. Bir oyun daha lazım bize şimdi. Ya başlayacağım şimdi yaklamına da ya. Arkadaşlar yaklama atlayıp gel. Atladım arkadaşlar. Evet, şimdi geliştirmelere bir bakalım. Bu 3 olmuş zaten. Param hiçbir şey yetmiyor şu anda. Bir geliştirme yetiyor yani tank falan hiç yetmiyor. Bunu da arttırdım. Oo, her şey çok arttı. Şimdi oyuna geçtim. 10. 10 kişi var şimdi. Evet, bir gideyim. Uf, çok güzel gitti vallahi, öldürdüm. Ah gittim ya. Havuza düştüm. Yani bir tane bu oyunu da bir kazansam zaten çok iyi olacak. Evet, Battle'a geldik şimdi arkadaşlar. Oyuna yani. Oo, git git, evet. Gitti. Evet, şurada asıl bir var. Bir tane pembe şey var ya. Uf, bir gitti. Diğer kişi de gitti. Zaten ellesek gidecek.
Son bir kişi. Ay benden bu kalmış. Onu da yendim. Ve ligimizi yükselttik arkadaşlar. Yani yakla. Arkadaşlar reklama geçiyor. Arkadaşlar lig 3 olduk bir de. Bir olursam böyle olur diyor. Yani tam böyle şey yapacağız. Takıma gireceğiz. Takıma giremedik valla. Bir olunca öyle oluyormuş ama düşüyor. Biz başlarken niye o zaman takım oyunu yoktu? Yani canım da azaldı ya. Evet şimdi o öyle tepe taklak kalan bir tane kişi. O da gitti. Evet şimdi bir öyle havalı havalı şeyler takmış. Ama oyunu oynuyor. Aa bak. Sekti. Yok o yumurtadan konuyor ya. Ve yendik. Çok güzel 72 şeyimiz var herhalde 80'de geçeceğiz oyunu arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu anda o 110'da geçiyormuş. Aa geliştirmeyi de unuttum. Evet şu anda gayet normal bir yerdeyim. Allah düşüyordum ama. He. Teker düşüyordum. Sol git. Gitti. Oh çok az canım kalmış. Yani yenilmemem lazım. Oo havadan havadan yendim. Çok güzel, çok iyi. Üstten çok iyi bir anım vardı. Çok güzel yenmiştim. Evet arkadaşlar şu anda orada bir vardı ama havadayken vuruyor ya beni. Alttakini vurduk. Şimdi orada da sıkkımın kökü var. Evet. Şimdi vay ay. Git git. Uf, vurulmaktan son anda kurtuldu.
İyi tamam, hemen yolumu iyi şey geri almalıyım. Bir var. 3 kişi var. Aşırı dikkatli olmam lazım çünkü canım sıfırda. Neredeyse. Evet şöyle. Gitti. Son anda yani. Tam beni vuracaktı. Ve son puandayız. Artık takım olarak oynayabiliriz. Arkadaşlar şu anda. Evet, ligimiz bir oldu. Oo, bak takımın geldiğini haber veriyor. Ben şimdi bir tank, hangi tankı alayım acaba? Ben bu tankı satın alacağım. Sonra da bunu 6 level yaptım. Şunları da bir atlayalım. Bir 5 yaptım. Bunu da bir 4 yaptım. Çok güzel bir yerdeyim şu anda. 12 kişiyiz. Çok şeydeyiz. Evet, şu anda kırmızı takımdayız. Maviler bizim düşmanı. Evet. Evet, şu anda çok güzel bir şekilde gidiyorum. Ya Yiko diye biri geldi. Oo, havadayken vurdum. Day after the day after the day after the day. Ve öldüm ya. Yani tam da geri gelmiştim ya. Ligden düştüm de. Çok kötü. Arkadaşlar bir de bu arada bugünlük video bu kadar olsun. Bye bye.